Arkadaşlar selam. Şöyle L S P D F R'dayız. Şimdi G T A beşte. Bir bakalım olaylar bugün nasıl olacak. Bayağıdır oynamıyorum. Vallahi ben de merak ettim. Şimdi şuradan açalım şeyimizi. Ee, aktif edelim. Hello, merhaba. Şimdi benim gideceğim yerler var. Hiç orayı almayayım. Orası sıkıntılı bir nokta. Hiç gerek yok. Şimdi gideceğim birkaç tane nokta var da onun için de benim ekip çağırmam lazım. Baskın atacağız. Abi bugün ben diyorum ki şöyle güzelce üst bölgeye gidelim. Üst bölgeyi bir denetleyelim. Küfür etmeyin ha.
We have trespassing in Mirror Park.
Hayvan mıymış? Yok artık. Önümde bari iki dakika bakayım şuna ya. Pardon efendim, pardon.
Ain't shit. On my way to this Prop two oh eight rally. I'm trying to get my fucking sword on.
Şu bölgeye bir veteriner istedim lan. Nerede lan bu hayvan?
Required in uh, Mirror Park.
Ben niye göremedim?
We are code four. No further units required.
He, diğer taraftayım ha. Şu siyah arabanın olduğu yerde.
Target vehicle license plate four seven Henry Boy three three one. Target target ten four four seven Lincoln Henry Boy three three one. Target is ten four.
Ne oluyor abi? Sen niye kaçıyorsun benden ya?
Okay, you better chill. You creep!
Backup required in Murrieta Heights.
Ben şunun bir aracını arayayım.
Respond code three.
Ekip onun peşinde zaten. Tamam. Şu arabayı bir çekelim de.
Tow truck. Assistance required in Murrieta Heights.
No! Oh. Shit me up. You're dead!
One dumb asshole.
Move, asshole. Oh. One move and I drop you.
Kaldır her yeri. Kaldır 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 kaldır. Hadi yürü. Ya ne kaçıyorsun benden? Seninle mi uğraşacağım ya?
Back!
Tutukla şunu.
I got you now.
Tutukla.
Nowhere to run. You are surrounded!
Get that
Ne var abi sende ne? Söyle. Bir alkol testi yap. Narkotik. Ha. Uyuşturucu içmiş.
Appreciate it.
Bunda uyuşturucu var. Uyuşturucu yanlış yaptık.
What was that?
Thank you.
Oo, kokain ve ekstazi. Seni bir tutuklayalım. Önce trafikten gireceğiz bak. Tutuklatmadan kaçtın. Hız sınırını aştın. Tehlikeli araç sürdün. Doğru mu? Tamam. Sonra gel bakalım. Uyuşturucudan girelim. Uyuşturucu madde bulundurma. Kokain bulundurma. Metal. Kokain. Metamfetamin. Aynen. Ekstazi değil mi o? Ekstazi. Vitamin değil. Şunu da işaretle. Ağır suçlarda.
Jesus Christ.
Kamu malına zarar da verdin. Şöyle. Ha, bir de para cezası keserim sana. Gel bakayım.
What's up?
Topluma aykırı davranış. Toplumu tehlikeye atma. Yani sende her şey var be kardeşim ya. Hadi. Sana şöyle şunları da bir kilitleyelim. on bin dolar da burada. Seni ben şimdi arabaya alamam. Arabada yer yok.
Assistance required in Murrieta Heights.
Sana bir ekip isterim. Sen de koru onu. Gel gel ıslanma gel. Yağmur yağıyor zaten gel. Devam et.
We've got shots fired in East Vinewood.
Motherfucker!
All units, we've got a civilian in need of assistance. Units respond code two in, uh, El Burro Heights.
Yok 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 alamam ben onları şu anda. Ben başka bir şey yapacağım. Ben meşgulüm abi. İşim var. Tamam. Şu anda ekipten şey almayacağım. Şu şey bölgesine doğru bir gitmek istiyorum. Abi bir yol açın. Yol açın bana. Bu ne trafik ya? Önde bir ekip arabası daha var.
Ne yapıyorsunuz? Takılıyorsunuz ha? Abi şimdi şehre uyuşturucunun indiği bir nokta var. Ee, ben onu merak ediyorum. O bölgeye bir bakalım diyorum. Uyuşturucuyu daha çok oradan indiriyorlar. Yağmur nasıl etkiledi bak. Dönüş sinyali niye vermiyorsun sen ya?
Target vehicle license plate six seven Union Tom Ida six six seven.
Oha.
A traffic felony, a warrant issued. Approach with caution.
Çek kenara çek geç.
This scene is out of hand.
Ne varsa ver.
Dipshit. Someone sort their shit.
Ben dedim size bakın hemen. Herkes insin arabadan.
Shit.
I've wasted my life.
Gel bakayım sen.
Shit.
Yağmurlu havada bize yaptığınıza bakın ya. Şunu bir kere tutukla.
Boys in the pen are gonna love you.
Adamın, kadının aranması mevcut ya. Böyle bir şey olabilir mi? Üst, ekstradan üstünde ara şunu. Ben de diğerine bakacağım. Kimlik ver. Oh, uyuşturucu da çıktı. Şunu da bir üstünü arayalım.
Backup required in Vinewood Hills.
Buraya bir destek istiyorum.
You've reached the end of the line. It ends right here, right now. Next part is where you are bleeding on the floor.
Tamam, hepiniz geldiniz. Bu kadar ekibi ben ne yapacağım ya? İyi ki bir tane ekip istedik. Neyse. Şimdi şu kadını, bu kadın uyuşturucu madde kullandırım. Ekstazi, kokain madde bulundurmadan. Ondan sonra trafikte de alkollüden yazdık. Bunlardan bir de şeyden, trafik cezalarından da uyuşturucu madde kullanıp aracı şey yapmaktan yazdık. Şunların ikisinden bir yapıştır. Bundan da yapıştır. Tamam. Gelelim sana. Bir daha bir bakayım. Aga unuttum ya size.
Neyse seni abi ben seni de alayım. Tamam. Ben seni de alayım.
Ouch! Oh, you want to scrap?
You're about to become my favorite.
Huh?
Bak nasıl biliyorum.
I got goddamn cover!
No class, fool.
Nowhere to go.
Give it up!
You have the right to absolutely nothing.
You're completely surrounded.
Al abi al, onu da al.
Assistance required in Vinewood Hills.
Hi. Good day.
Tamam, ikiniz de alın birer tane.
Inbred dickwad. Dumb fuck.
Units reporting five oh five.
Thank you kind. I appreciate it.
One dispatch to
Thank you kind.
Thank you, thank you.
Vinewood Hills, four seventeen King.
Ufak bir ayar çekmem lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın, siz de göreceksiniz ama.
Robert
Hi.
two forty-five. In uh, North Vinewood Hills.
Oh, no, they did.
Neyse. Devam, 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 devam. Şimdi bir araba daha alacağım.
Gerçekten bu yol sıkıntılı bir yol ya. Normalde L S P D bu tarafa çok fazla gitmiyor.
Target vehicle license plate six one William William Young eight two five. Target is ten four.
Al kenara al, sağa çek. Bir G B T'ni kontrol edelim. Bir arabadan iner misin? Bir aracı arayacağım. Tabanca var.
Target vehicle license plate six one William William Young eight two five.
Fucking move!
Target is ten four.
Asshole.
Şimdi sana şey belge cezalarında. Muayenesiz araç kullanmaktan, tamam mı?
Cocksucker!
Sigorta da yok bu araçta. Hız araç kullanmadın ama bir kere
Move your dumb ass!
trafikten
I got places to be, fool! Motherfucker. Bitch ass. Jeez.
ah durdurdum şey, tamam, rahat ettin mi? Şimdi sana Sana bir taksi çağırırım. Aracını bağlıyorum.
Tow truck, assistance required in the Redwood Lights track.
What the fuck?
Ver bakayım sen bir kimliğini bana. Ne bağırıp duruyorsun? Taksiye bin, taksiye.
Damn!
Gel. Yeter de abi, biraz basın ya. İşte bu yol böyle olduğu için ben de korkuyorum. Şehre hep buradan giriş yapıyorlar. Uyuşturucu çeteleri, uyuşturucu şeyleri, kartelleri. Neyse, biz bu yolda yine bir dahaki bölüme devriyemiz sürecek. Şöyle şurada oyunu bitirelim. Arkadaşlar, güzel bir bölümdü. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.